Merhabalar, hoş geldiniz değerli örgücüler. Semahat04 Semahat'in kanalındasınız. Güzel iki şiş, kolay bir örnekle birlikteyiz yine. Örneğimiz ilmek sayısı 2 ve 2'nin katlarından oluşmakta. Artı birer tane kenar ilmeği. Ben şöyle elimde olan ipim ona uygun şişimle çift olan ilmek sayımı atıp tamamladım. Modelimizin altına şöyle bir sıra ilk ilmeğimi düz ters olarak örüyorum. İp benden tarafa ters ördüm. Devamında bir düz, bir ters, şöyle 2-3 sıra bir lastik öreceğim. Bir düz, bir ters, lastiğimizi örüp sıra sonuna kadar tamamlayalım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Benden gelen modellerden haberdar olabilmeniz için. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak tabanı için son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Arka yüzden tekrar bir ters, bir düz. Düzlerimiz düz, terslerimiz ters. Bu şekilde bir miktar lastik örüyorum arkadaşlar. Bir miktar lastik ördükten sonra hemen ön yüzde modelimizin kurulumuyla birlikte başlayalım. Kenar ilmeğimizi aldık. Devamında iki tane ters örüyorum. 1, 2 tane ters ördüm. 1, 2 tane düz ördüm. 2 tane ters ördüm. 2 tane düz örüyorum. 2 ters, 2 düz, 2 ters ilmek örüyorum, 2 düz ilmek örüyorum. Modelimizin birinci sırası ön yüzdeyiz. 2 ters, 2 düz, 2 ters diye sıramızı şöyle hızlı bir şekilde tamamlayalım. 2 ters ilmek ördük. Burada 2 tane düz ilmek ördük. Kenarda şöyle bir tane ilmek artıralım arkadaşlar. Artırmaya gerek yok. Burada 2 tane düzümüz olsun. Hiç fark etmez. Model oldukça kolay. Şimdi arka yüze geçiyorum. Biraz sonra zaten modeli ördükten sonra ne işlem yaptığımızı anlayacaksınız. 2 ters, 2 düz. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 2 ters, 2 düz. Sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Ön yüzde yine kenar ilmeğimi aldım. Kenarda olan 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 2 tane düze geldi sıra. 2 düze gelince bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. Tersler yine ters. 1, 2 ters. Bir düz, bir dola, bir düz. 2 ters, bir düz, bir dola, bir düz. 2 ters örüyorum. Bir düz ördüm, bir doladım, tekrar bir düz ördüm. 2 ilmek ters, bir düz ör, bir dola, bir düz ör. 2 ilmek ters, bir düz ör, bir dola, bir düz ör. Modelimizin 3. sıra ön yüzünde bu şekilde yapalım. Bir dola, bir düz. 2 ilmek ters, bir düz, bir dola, bir düz, kenar ilmek. Şimdi arka yüze geçiyorum. 4. sıra arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra ters ördüm. Ajurlarımla birlikte toplamda 3 tane ters örüyorum. 1, 2 düz, 1, 2, 3 ters. 1, 2 düz, 1, 2, 3 ters. 1, 2 düz örüyorum. Bu kez terslerimiz 3 ilmeğe yükseldi. 2 düz, 3 ters.
Dördüncü sıramızda bu şekilde tamamlanıyor. 2 düz, 3 ters, kenar ilmek. 5. sıra ön yüze geçiyoruz. 5. sıra ön yüzde yine ilmeklerimiz nasıl görüyorsak öyle örüyoruz. 2 tersten sonra 3 düz, 1, 2 ters, 3 düz. 5. sırada 6. sıraları gördüğümüz gibi örüyoruz. Sıra sonuna kadar örüyorum. 5. sıra ön yüzden de modelimizi bu şekilde örüp tamamlıyoruz. 6. sıra arka yüzden yine ilmeklerimizi birlikte başlayalım. Sonra hızlı bir şekilde ilerleyelim. 1, 2, 3 ters, 2 düz. 1, 2, 3 ters, 2 düz. 6. sıra arka yüzden tamamladık. 7. sıra ön yüzden modelimizi tamamlıyoruz. Kenar ilmeğini aldım. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Şurada 3 tane ilmeğimiz var. Üçünü de şöyle şişimize aldık. Örmeden. Arka yüzden ikisini sol şişe alıp birini ilmeğinizin yönüne dikkat ederek takıp tek ördüm. İkisini de birlikte ördüm. İlmeğimiz yine ikiye düştü. 2 tane ters örüyorum. Yine 3 ilmeğin üçünü de şişime alıyorum. İkisini arka yüzden şişime aldım. İlmeğimi sola doğru ön yüze aldım. Birini tek ördüm. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Sayımız ilk başlangıçtaki gibi oldu. 2 ters. 2 ilmeğimi arka yüzden sol şişime alıyorum. Siz solak örebilirsiniz arkadaşlar. Ben sol şişe alıyorum diyorum ama yani arka yüzden hangi yön kolay geliyorsa o yöne doğru değiştirin ilmeğinizi. Çok basit, gösterişli, hızlı örülen bir model. 7 sırada bir model kendini tekrarlıyor.
İki ters, tekrar ilmeklerimi değiştiriyorum. Birini tek örüyorum, diğer ikisini çift olarak örüyorum. İki ters örüyorum. İki ilmeğimi arka yüzden örmeden alıp diğerini de örmeden alıp öne takıyorum. Bir ilmeği düz örüyorum. İki ilmeği de birlikte örüyorum ve böylece son modelimizi de yapıp 7. sıramızda bitiriyoruz. Kenarda bizim bir modelimiz var. Onu da hemen örelim. Bir ördüm. Sonra da iki ilmeği birlikte örüp bir modeli sonlandırdık. Bir model bitmiş oldu. Şimdi arka yüzden tersi ters düzü düz örüp geliyoruz. Tersi ters düzü düz ördük. Ön yüzden modelimizi bir kez daha birlikte kuralım. Model bu şekilde devam edip gidiyor. İki tane ters ilmek örüyorum. İki tane düzümün birisini örüp birinin arasında bir dolama yapıyorum. Düz örüyorum. 1 2 ilmek ters örüyorum. Bir düz ördüm, bir dolama yaptım, bir düz ördüm. İkinci modeli kuruyoruz. 2 ters, bir düz, bir dola, bir düz. 2 ters örüyorum. Bir düz, bir dola, bir düz. Bir düz ör, bir dola, bir düz ör. İpimi soracak olursanız ipim Nako Elite Baby'den kalma güzel bir sarı ip. Şişlerim ise 3 numara. Bebek yelek robalarında, yakadan başlamalı bebek yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde, atkı, şal, sweater istediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz modelimizi. Modelimiz böyle cici bir model. Ben bunun iki tane yapılmış halini de göstereyim. Şöyle ki Alize Angora Gold vardı elimde. Onunla bu da ikili hali ve burgular şeklinde devam edip gidiyor arkadaşlar. Her renge ayrı güzel olan, ayrı yakışan iki şiş yelek, hırka, sweater modeli. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kucak dolusu selamlar, sevgiler.